Arkadaşlar, bugün sizlerle ve kuzenimle birlikte Roblox'ta katil kim oynuyoruz. Furkan merhaba de.
Kuzey ya, ne kadar akıcısın. Neyse.
Arkadaşlar, bu videoya böyle bir 20 like gelsin, bu serinin devam etmesi için 20 like istiyorum. Arkadaşlar, yalnız innocent oldum ve Furkan katil. Katil abim olabilir. Bu arada abim de oynuyor ama gösteremem. Çünkü o başka odada. Ben kaçayım, hemen kaçmam gerek benim. Arkadaşlar, böyle bir like'ınızı bastırın bakın. Aha, yendik. İlk maçımız yenmeyle karşılanıyor arkadaşlar. Öbür maçımıza geçeceğiz şimdi. Size
Arkadaşlar, kuzenimle her gün video çekebiliriz.
Evet, öyle bir şey var.
Şimdi
Neden? Neden? Çünkü biz hep görüştüğümüz için, yani telefonla görüşüyoruz ve hep video gelebilir. Haberiniz de olsun. Bakalım. Daha
Arkadaşlar, bazı gelmeyen günlerde galiba sadece galiba çektik. Ben her gün ben olmayabilirim.
Aynen, her zaman olmayabilir. Furkan öyle diyor da. Arkadaşlar, bir tane video atacağız. İnşallah atabiliriz. Perşembe günü ya da çarşamba günü. Böyle murder oldum Furkan.
Kaç o zaman? Lan dılı dılı dılı.
Arkadaşlar, böyle kamerayla birlikte bir tane videomuz gelecek. Eğer gelebilirse. İnşallah gelir. Böyle direği tutturma challenge yapacağız.
Arkadaşlar bakın, kamera gelsin bir gün. Kuzey yanına gittim.
Zaten Furkan, zaten kamera var ki burada.
Biliyorum. Ya biliyorum, yok şey nedir? El kamerası, evet.
Ha, onu mu diyorsun? Video mu çekeceğiz?
Evet.
Tam da arkadaşlar bakın, burada adam hapsedilmiş. Neyse, biz buradan gidelim. Bura korkunca benziyor. Ama ben murder olduğum için rahatım şu an. 2 kill falan kestim. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Hemen yukarı çıkacağım. Hangi uygulamadan video çektiğimi söyleyeyim size. Mobizen uygulaması. Bundan tık kaydet tuşuna basıyorsunuz. Kaydediyor yani. Ekran kaydediyor. Siz de YouTube'a gönderebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim size.
Şu an gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Daha yeni oynamayan bir kişi aldım ve Furkan'ı size göstereceğim. Oyun 464. Neredesin?
Arkadaşlar kötü gerekiyor küçükten beri hala sesim düzelmedi.
Şu an Furkan şerif olmuşsun. Helal lan Furkan sana. Lan vurma lan beni. Adam sen vurma. Lan bu vuracak beni.
Adam dedi ay tamam yazdım.
Arkadaşlar bu beni vuracak, çok ciddiye benziyor. Bıçağım.
Arkadaşlar bu.
Lan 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 Furkan ya. Öldüm arkadaşlar. Furkan yendi.
Arkadaşlar sizin için oldu. Lütfen abone olmayı unutmayınız.
Aynen, abonelerinizi bekliyorum. Yakında 100 abone olacağız. İnşallah.
Arkadaşlar 1 milyon olarak kuzeni çeke alacağım.
Arkadaşlar cezalı videoları çekebilirim belki. Siz de görürsünüz. Böyle daha detaylı videolar gelmesini istiyorum inşallah. Gelir yaparım inşallah öyle. Şu an yeniden map gelecek. Aha, mapler Furkan olmuş ve Hotel 2'yi seçiyor biri. Hotel 2 olacak gibi geliyor. Arkadaşlar gizli yer var. Size göstereyim bakın. Buranın yanından gidiyorsunuz.
Arkadaşlar
Gel Furkan gidek biz gizli yere. Aha, Furkan da burada. Hadi gitsene Furkan.
Valla gidiliyor ki.
Ay gittim ben. Adam da geldi.
Ya ben de
Aha Furkan sen de geldin. Bakın arkadaşlar burada şurada bıçak renklendiriyor yani. Çok güzel bir bıçak yapmış. Gerçekten. Arkadaşlar benim petim var. Bakın şu power yazan benim petim arkadaşlar. Ve paramıza bakalım. Ve innocent olduk. %3 şansımız vardı. 203 paramız varmış. Ve 1000 yapıp arkadaşlar bir tane bıçak alacağız. Arkadaşlar ben şimdi kutu biriktiriyorum Brawl Stars'ta ve böyle Furkan, ben, abimin kuzeni ve abimle birlikte arkadaşlar büyük bir şey yapacağız. Kutu açacağız. O videomuzda gelecek inşallah. Böyle kutular biriktiriyorum da. Az kutu var ama yani inşallah çok olur yani kutular. Yalnız Furkan, oha, katil bir tane kız, renkli bıçağı var.
arkadaşlar
Furkan gel gel. Furkan da görmüş. Aa, burada bir adam ölmüş. Bu ne?
kazandık.
Aynen kazandık, iyi oldu. Yalnız herhalde 20. seviye oldum. 20. seviye.
Arkadaşlar Şimdi bir video kamerası alırsak kuzenle
Evet.
işte dışarıda çekebiliriz ya da evde çekebiliriz, değil mi?
Aynen. Arkadaşlar koronavirüsten dolayı dışarı çıkamadığımız için böyle saha var bizim köyde. Biz bahçeye çıkabiliyoruz. Ama sahaya gidemiyoruz. Çünkü jandarma gezdiği için arkadaşlar. İnşallah biter de bu. İyi olur yani. Aha Furkan, öbür map'imiz geliyor bakalım. Öbür oyunumuz.
Arkadaşlar ve bir video kamerası alırsa neydi kuzen ve ben onunla bir bile video çekebiliriz, değil mi kuzen?
Aynen. Arkadaşlar Furkan'la ben arkadaşlar orijinal Beyblade alacağız. Onun videosu gelebilir. Furkan illa YouTube kamerası değil ki, normal kamera da oluyor videolar.
Aslında olur olur da.
Lan Furkan bir tane Furkan sen mi katilsin?
Hayır. Arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ama şey ne BB Booster öbürü çok pahalı.
Aynen, acayip pahalı yani. Almamız için like ve abonelerinizi basın arkadaşlar. Ve çok görüntülenme olunca iyi oluyor benim için.
Arkadaşlar. Hep arkadaş diyor, arkadaşlar diyor ki şu an kusura bakmayın. Biz arkadaşımız yok. <laughs>
Şu an oy Furkan bir kişi gördüm. Furkan ne yapıyorsun sen, benim yanımda dolaşma ya, senden korkuyorum ben.
Yok değilim lan.
Aha lan katil bir tane kız, kaç Furkan kaç.
Kaç kaç. Dedim ha ben değilim, ben değilim dedim de. Kaç kaç kaç.
Lan buraya gelmiyor Furkan, iyi. Paralar topla Furkan, şu an ben 28 TL toplamış.
Öldüm ya, öldüm ya, öldüm ya.
Furkan ölmüş arkadaşlar. Yani neden arkadaşlar diyoruz? Çünkü yani bilmiyoruz. Çünkü herkes öyle diyor. Her YouTuber. Neyse. Ben de öldüm arkadaşlar gördüğünüz gibi ama bayağı para topladım.
Ya baby orijinal baby.
Şuradan
Bir tane orijinal baby fiyatı 249 TL.
yo 200'lerde değil de benim baktığım 70 falandı.
70 değildi belki de 149'du.
Yani size bir tane de gösteririm nasıl olduğunu orijinal. Çok güzel. Ben çok beğendim. Bir de atacıyla gördüm ben.
Aynen. Ama arkadaşlar Beyblade Wood'daki çünkü öbürü çok pahalı.
Aynen.
Bir de Takara Tomy değil Hasbro Game'de çünkü Takara Tomy
Arkadaş
Takara Tomy değil çünkü Çin'den Çin malı olduğu için Hasbro Game'den alacak değil mi?
aynen de arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Çakmalar çok ucuz ve çok kötü oluyor. Hemen kırılabiliyor çakmalar.
Aynen. Bir tane kırılır
Demiri bile plastik gibi. Ne?
beş tane bir daha dönmüyor, bir tane dönüyor ama çok kötü. Kırık yani.
Tamam. Şimdi şuradan stop. Burada ne diyor anlamadım. Neyse ben buradan gidiyorum.
Allah ben de anlamadım.
Furkan hiç kimse Türk değil la. Çoğu kişi Türk değil yani.
Dün Türktü lan. Hani dün bayağı dün o Türk olmuştu.
Şuna bak. 321'miş neymiş. Abim oynuyor mu bakayım?
Bebek.
Nedense abim oynamıyor.
Bebek. O niye kaybettik ya?
Aynen Murder kazanmış arkadaşlar. İnşallah hala iyi gidiyordur.
Arkadaşlar video uzun sürebilir, onun yüzden üzgünüm. Ya kısa bitirmek.
Arkadaşlar bu son oyunumuz, sonra videoyu kapatıyoruz. Çünkü video çok uzun olursa kötü olur.
Kaç dakika oldu lan?
La 10 dakika oldu şu an Furkan.
İki maç atar ondan sonra hani bitiririz.
Yok yok, bir maç daha nedense olmuyor. Heh. Bu son maçımız, sonra videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Aynen.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Minecraft video çekemeyiz çünkü Minecraft video hep aynı.
Minecraft belki çekebiliriz yani, öyle deme Furkan. Yani yaratıcı modunda güzel bir şey falan yaparız da sen katile benziyorsun, sen git.
Ha. Vallahi değilim.
Lan gelme Furkan. Lan kız mı oradaki?
Herhalde.
Oğlum kaç. Arkadaşlar şurada Power yazıyor. O benim adını verdim Power diye.
Herhalde.
Ve kız gelmedi benim oraya. Şuradaki ayı arkadaşlar. Çok fazla oranı arttırıyor gibi geliyor bana. Neyse ben dışarı çık. Lan sen değilsin biliyorum. Katil şu olabilir bak. Arkadaşlar bu arada şey olabilir. Yeni bir videomuz gelebilir. Nasıl bir video yani? Roblox'tan ama nasıl hide and seek'en saklambaç oynayabiliriz Furkan'la yine.
Aynı Jailbreak de oynayacağız ha.
Hani jailbreak de oynarız yani hırsız polis. Benim daha yaşım küçük olduğu için arkadaşlar yorumlara bir şey yazamıyorsunuz.
Macit oynamaz.
Büyüdüğümde yazacaksınız.
Arkadaşlar yonu altı yorumlara açıkça hangi en çok gerçek? 20 kişiye baktım. Saklambaç mı? Precious Polish mi?
Bilmem. Neyse. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Neydi? Böyle şey oldu. Neydi? PS5 çıkıyor değil mi Furkan?
Aynen ya. Ama biz daha
PS5'in görüntüsünü ben çok sevdim.
o güzeldi. O biz daha bilgisayardan oynuyoruz.
Yalnız çok güzel para topluyorum ben Furkan. Şu an 28 TL topladım. O Furkan dışarıda bir sürü para var lan.
He la.
Şimdi şuradan arkadaşlar 6. Arkadaşlar Furkan'ın aslında bir kanalı vardı ama nedense kapattı yani. Videoları da silmiş.
Evet.
Arkadaşlar
Abi Baby Bus'la şey vardı.
aynen. Çok kötü izleniyordu bir de.
Aynen.
O yüzden mi?
Ama neydi? Şimdi şöyle bir konuşamıyordu. Hep ısırıyordu.
Ha.
Yani çenem kötü gelirse üzgünüm. Yani sesim bir gelirse mikrofon alacağım. Ama çalışacağım tabii ki de. <laughs> Kaç lira bir dakika.
Yalnız burada adamlar beyaz beyaz ölüyor nedense. Şuna bak. İnternette sorun falan da yok.
Vallahi bir de şey oluyor.
Yalnız ebe yok yani. Ebe yok. Anlamadım. Aa, ebe geliyor.
Abla.
Ebe geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama ebe geliyor. Ebe geliyor. Ebe. Lan 15 dakika oldu da ebe geliyor. Ebe. Lan nereden gideceğim ben?
Bir sen kalmışsın. Bir sen kalmışsın.
Aa, yendik arkadaşlar. Ve size bay bay. Görüşürüz. Bay bay.